İl Genel Meclisi Kasım ayı 8. oturumu gerçekleştirildi.
Osmanlı
Toplantıda 2013 mali yılı gider bütçesinden İl Emniyet Müdürlüğü'ne 15 milyon lira ödenek ayrılması oy birliğiyle kabul edildi. Dilek ve temennilerde söz alan CHP Grup Üyesi Mehmet Kaçar, Emirder diye bilinen Kartepe İnsan Hakları Derneği'ni eleştirdi.
Atatürk'e, onun devrimlerine ve Cumhuriyete hakaretler yağdırıyor. İnancım odur ki bu ülke İngiliz işgalinde olmadığı gibi bir terörle karşılaşsın.
Kaçar ve Meclis Başkanı Fahim Kılıç arasında zaman zaman tartışma da yaşandı.
Atatürk'e meydanda yer verip hakaret ettirenler tarihe not düşecektir. Bu kent, bu ülke Atatürk'e bağımsızlığını ve çok şey onurunu borçludur. 3-5 tane mevzuda yer gösterip her hafta Atatürk'e hakaret ettiriyorlar. Bu anlamda Sayın Valimizi, İl Emniyet Müdürü'nü göreve çağırıyorum. Seçim yok, demokrasi yok.
düzeltelim lütfen.
Bu anlamda düzeltmene gerek başkanım, ben ne bildiğimi, ne söylediğimi biliyorum.
Kul olarak ben de tamam.
Lütfen siz benim sözümü düzeltmeyin yani.
Tamam, o zaman ben bilgi olarak söyleyeyim.
Benim hukuki danışmanım değilsiniz.
Osmanlı kul olarak bir hüküm sürmüştür.
600 yıl teba yaşamış bir toplumdan birey ve yurttaş çıkarmış.
En adil bir toplumdur Osmanlı'ydı.
Seçme ve seçilme hakkı kazanmış.
Levent Bey, konuşmanız bitti. Bakın biz siz düzeltmiyorum, ben bilgi veriyorum.
Benim konuşmamı düzeltmeyin lütfen. Kendi fikrini